Sayın Hasan Peçe, 4 yıldaki yaşadığınız olayı anlatır mısınız?
Şimdi yaklaşan Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle için Ekmeleddin İhsanoğlu Bey, adayımız Ekmeleddin İhsanoğlu Bey'e destek çalışmalarımız devam ediyordu. Bu süreçte Salaha Dörtyol köyünde bulunuyorduk. Burada broşürlerimizi, bu gördüğünüz broşürlerimizi dağıtıyorduk. Destek çalışmalarımız devam ediyordu. Bu destek çalışmalarımızı yaparken arkadaşların, oradaki insanların bizi daveti üzerine bir kahvenin önünde konuşma yapmak istedik. Burada konuşma yapmamız engellendi. Fiili darba uğradık burada. Bizi tartakladılar, dövmeye kalktılar. Burada bizim konuşmamız engellendi. Darp yapmaya kalktılar ve en sonunda bu tartaklanma olay sırasında biz olay yerinden uzaklaşmak istedik. Etrafımızı sakinleştirmek istedik. Fakat aracımıza ulaşana kadar etrafımızı insanlar çevirdi ve aracımıza ulaşmakta da zorluk çektik. Olay bu şekilde cereyan etti.
Sayın Kemal Pehlivan Bey, olay üzerine tepkiniz ne oldu?
Olay üzerinde tepkimiz bu 5 kişi hakkında, burada yazılan 5 kişi hakkında suç duyurusunda bulunduk Cumhuriyet Başsavcılığına. Hukuki süreç devam ediyor. Sayın Ekmeleddin Cumhurbaşkanı adayımız Ekmeleddin Bey'e desteğimiz devam ediyor ve çalışmalarımız devam ediyor. Ona başarılar diliyoruz.